Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir haber vereceğim. Yeni araba aldım. Yani sonunda doldu ve harika. Birine vuruyorum, iki kişinin canı gidiyor. Yani bayağı güçlü bir şey. Neyse ama süper gücünü henüz test etmedim. Süper gücü de güzeldi ya. Evet, bir çekil. Araba muhteşemse o zaman bu da güzeldi. Reaper. Neyse ben bunu yine patates edeyim. Arkadaşlar burada iki taneli. İki taneli mi? Lan ben birmiş lan bu. Ben de iki sanmıştım. Üf üf, şunlara bakın oy. Onun özel gücü neydi lan? Dın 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 dın. Neyse neyse. Eyvah. Zaman saldırısı 75 saniye. Olabildiğince hızlı olmam lazım. Ye kafana. Gördüğünüz gibi iki kişinin canı gitti. Dı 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 dın. Birine gitti. Oh my god. Pro muyum lan, neyim ben? Al lan bunu. Sen kafanı yedin. Lan herkesi öldürdüm. Yarışı adam kalmadı. Adam bir vursam ölecek. İşte burada. Aha. Bir füze gelsin. Oh. Adam çarptı. Aha füze. Sen bittin abi. Ha. Aha da aldım. Bitiş. Evet tam birinciyiz. Zaman aralığında ilk kez kazandım. Zaman aralığı. Zaman zaman aralığı. Ateş fırtınası mı? Yani galiba gökten 1 milyon tane. Oh. İki düşman öldürmekmiş görev. Ben 10 tane öldüreceğim tabii yine. Al lan bunu. Kafanı kırarım seni. Haydi hay. No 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 no.
Ya olmadı, alamadım. Arkadaşlar olmadı. Şu an konuşmamın sebebine bayağı odaklandım. Yani fazla odaklandığım için konuşmuyorum. Şöyle abin konuşmuyorsun, konuşsana demeyin. Lan kalkan. 3 kişi öldü lan. Arkadaşlar bu derece güçlü işte. Allah'ım. Vallahi Ezna kübre bunları koymuşlar. Ne oldu la, emanetleri çekemiyor. Aa. Emanetler şimdi çekiliyor. Sen al bir tane. Can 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 can. Ters yön mü? E düz. Allah'ım. Adam dikkatimi dağıttı be. Aman Allah'ım. Oh. Bir de kafama vur tam olsun. Hop arkadaş be. Böyle adam. Tur 2. Ay öldüm. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Arkadaşlar bu oyun saati o kadar güzel değil. Denedim vallahi sahte, her şey sahte. Son kişi de öldü. Böylece ben kazandım. <laughs> Adam öldü. Yani herkesin ölmesi veya şöyle birinci olmamız lazım. Oh, level 5. Alırım kristalleri.
Nişancı mı? Ben Ejderha? Ben bunu alırım. Tüh, yükseltemiyorum ben. Yıkım yarışı. İki füzeli hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben var sanmıştım. Aslında var gerçekten de nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Lan sen al bir. Ne? Arkadaşlar görüyorsunuz hile. Lan füzeyi de almadım. Emaneti tam zamanında çekecektim ben. Aha. Hayır. Ay, üf. Niye alamıyorum be? Lan hız olmasa rahat adam. Oh. Kafam. Oh arkadaş be. Gebertiyor mu lan bunlar beni? Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara. Ben bu arada söylemeyi unuttum. Like atıp abone olup bir de bildirim açmayı unutmayın. Kanalıma abone olsa beni öyle bir mutlu edersiniz ki o sonsuza kadar video yaparım. Yani öyle görünüyor. No, no, no. Arkadaşlar bunlar beni deli etti. Çok zor bu. Yedinci mi? Ben yine geçerim. Oğlum. Uy. Bu ne lan? Ana. Evet aldım. Şimdi bittin oğlum. Bittiniz. Dırra. Burra. Dıdırım. Lan canı alamıyorum. Ah canım acıdı. Araba kırıldı. İki füze. Bir füze. İki kişiyi para ettim. Hayır, bitiş orada. Lan beşinci mi olacak?
Arkadaşlar bayağı zorluydu. Vallahi ben bile anlamadım. Nasıl bu kadar adam iyi? Şuradan bir çık. Kariyeri gir. Ama bak bu da güzel de bu daha güzel. Bölüm sonu. Ne? Abi işte orada. Bölüm sonu canavarı. Ben bu bölüm sonu canavarını öldürürüm be. Nerede lan o? Kafanı kırarım bak seni. Ben de gökten 1 milyon tane yağmur. Eyvah. Şu an o canavarı öldüreceğim. Tek hedef o arkadaşlar. Ulan bu ne biçim canavar? Ulan. Nerede lan o adam? Nerede? Aha burada canavar galiba. Evet. Al lan bunu. Haydi öldüreceğim onu. Eyvah. Eyvah. Oha bu ne? Havada niye vuruyorsun beni? Yani terbiyesizlik. Seni öldüreceğim. Öldürdüm. Bu iki mi? İkinci miyim? He. Hı. İkinci boss. Patates.
Arkadaşlar bu araba bayağı iyiydi. Tabi bu nasıl bir güç onu hala bilmiyorum. Ben oradan atlayayım. Bölüm son canavarı da patates oldu zaten. Yani canavar bile değil arkadaşlar. Bir de bölüm sonu canavarı diyorlar. Ama gerçekten canavar da benim... Ne? Nereden vurdu adam beni? Aha biri daha. Tam arkamda. Evet. Arkadaşlar muhteşemdim. Bak siz olmasaydınız şu an baba ölmüştü. Bak like attınız, abone oldunuz. Yani like atıp bana abone olmasaydınız ben bunları yapamazdım. Aslında hem siz abone olduğunuz için hem de benim proluğum sayesinde. Yani kendimi övmüyorum ya. Siz anladınız ya. Ama kötü bir şekilde siz. Yani bu video izliyorsunuz, böylece kazanırım. Bak lütfen izleyin videolarımı. Lütfen. Bu ne? Viper. <laughs> Yalan zaten var bende. Gövde. Gövde. Aslında o şey 3 düşman. Alkış 3 düşman. 15 düşman öldürsen. 15 düşman öldürürüm ben. Bakın 2 füzeli. 2 tane 2 füzeli var. 2 çarpı 2 kaç eder onu bilin. Senin kafanı kıracağım. Arkadaşlar önümü göremiyorum. Her yere girdim. Nereye girdim ben? Hı, bana meydan okudu galiba. Arkadaşlar kuşum yaptı. Bak dikkatimi dağıtıyor benim kuş. Hı. Lan kim ateş ediyor bana ya? Hı. Hayır. Bıcırık hepsi senin yüzünden. Arkadaşlar kuşum yanında da yaptı. Neyse videonun devamı bir sonraki bölümde.